Al Eminim al. Şunları da al. Parası hiç önemli değil.
Allah! Nasıl düşürdüm ben bunda? Emmi, İsmail altın buldu deyip duruladın ya. Doğrumuş. E tabi sadıcı olduğumuzdan dolayı bizde es geçmedi. Hinci sen şunu al, cebin koy. Sana lazım olur. Yalnız kimseler bir şey deyiveme oğlum mu?
Allah razı olsun senden eminim. Sarılar gibi çocukmuşsun ya. Adamın hamidi billahıymışsın ya. İsmail'ime de selam edive. Gururumuz o bizim gururumuz. Gamıldan, gamıldan, gamıldan.
Ulan parayı görünce her tarafınız ayrı oynuyor be.
Buyur aslanım. Köpüklü köpüklü. Höpürdete şapırdata iç. Afiyet olsun.
Fikri abi.
Heh.
Bizim bu İsmail'in gömü meselesi vadın ya.
He.
Gerçekmiş.
Abo. Biliyordum. Yeminle biliyordum.
Yalnız Fikri abi, kimselerin haberi yok. Aramızda sır. Benim hesapları da silersin gari.
Silerim.
Ama yalnızca benimkiler emme.
Tamam.
Ne olacak lan sizin bu dünya sevginiz? Ha ne olacak bu dünya sevginiz? Koskoca adam iki tane altın için nasıl göbekle atıp duru? Tövbe yarabbim, tövbe tövbe.